Sevgili seyirciler, Güzel Bir Gün programı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz saç ekim uzmanı Bahadır Sercan Ayar bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Yoğunsunuzdur büyük bir ihtimal.
Yoğun, yoğun, çok yoğun, evet.
Bugün nelerden?
Sizler nasılsınız?
E, çok mersi, sağ olun, çok teşekkürler. Bugün nelerden bahsedeceğiz Bahadır Bey?
Yani saç ekimi, emm, saç ekiminde, eee, teknolojinin, eee, günümüzde gelmiş olduğu nokta, eee, alternatif tedaviler, eee, çünkü artık, eee, yani bundan bir yirmi yıl önce, eee, eee, genetik olarak işte dayıda, babada, amcada, dedede saçsızlık var ise, eee, kişi, eee, şöyle bir kaygı içerisindeydi. Eee, benim de saçlarım dökülecek, döküldükten sonra bir çaresine bakarız ama artık saç ekimini alternatif tedavilerle, eee, böyle bir, eee, şeyi beklemeye gerek yok. Kadere meydan okuyan çok güzel, eee, tedaviler artık var saç, saç tedavisi.
Yani çağımızın sorunlarından birisi.
Evet.
O zaman sevgili seyirciler, siz ekranlarınızın başında hmm. sormak istediğiniz tüm sorularınız için ekrandaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Evet, söz konuğumuzda
Evet, eee, saç ekimi, eee, nasıl yapılır? O-, ona değinelim ilk önce.
kimler yaptırabilir, ne zaman başvurmalıdır diye başlayalım biz.
Evet, evet. Kimler yaptırabilir? Evet, herkes, herkes yaptırabilir mi? Tabii ki önemli sorular. Eee, saç ekimi, eee, iki teknikle yapılmakta günümüzde ki artık son altı yedi yıldır, belki on yıldır, eee, gelişmiş olan mikro cerrahi unsurlar kullanılıyor, eee, saç ekiminde. E, foliküler ünite transplantasyonu eski klasik olan teknik cerrahi olan bir uygulamaydı. Ensedeki genetik yapı itibariyle dökülmemeye kodlanmış olan saçlar bisturi adı verilen cerrahi bıçaklarla flap şeklinde dışarı çıkarılıp dikiş atılırdı ve ensede, e, maalesef ki ömür boyu kişinin taşıyacağı bir dikiş izi söz konusuydu.
Hat şeklinde yanılmıyorsam.
Günü, evet, günümüzde artık, e, mikro cerrahi unsurlar kesinlikle bisturi kullanılmıyor. E, sıfır altı ila sıfır sekiz milimetre çapında mikropunch adı verilen iğnelerle tek tek, e, enseden saç kökü alıyoruz. Avantajları nelerdir eski klasik olan tekniğe göre? E, bir, e, iz söz konusu değil kesinlikle. E, iki, e, esneklik gibi, e, klasik olan teknikte esneklik gibi handikap söz konusuydu. Yani, e, kişinin açıklığına, e, şu anda şu kadar saç kökü ekilecek size, e, diyebiliyoruz ama, e, eski teknikte esneklik gibi bir handikap olduğu, e, için ne çıkarsa onu ekebiliyorduk. E, dolayısıyla klasik tekniğe göre iki ya da üç katı çok ciddi bir orandır. Daha fazla saç kökü transplante edilebiliyor. E, kimler ektirebilir? E, yirmi yaş üstü, e, sağlıklı her birey saç ekimi yaptırabilir. E, ama şöyle bir şey var, saç ekiminde ensedeki saçlar, e, bizim için çok önemli.
Yani saç olmalı mıdır?
Kişinin, evet, evet, kişinin ensesinde donör sahasında, e, kesinlikle saç kökünün olması gerekiyor.
Yani kıymetli saçlarımıza iyi bakmamız lazım, özellikle kalanlara.
İnce telli, evet, evet, evet. Tabii ki açıklık artık hiç, e, önemli değil. Ne kadar büyük açıklık olursa olsun. E, ensede saçı varsa kişinin iki ya da üç seansta, e, sık bir şekilde kapatılabiliyor.
Bir kişinin buna karar verdikten sonra nasıl nasıl adımlar izlemesi gerekiyor?
Aaa, tabii ki, eee, genelde hastalar, eee, kuruma, eee, yani Orta Doğu ve Avrupa'dan çok fazla yoğunluk olduğu için online konsülte ediyoruz.
Evet.
Eee, mailleşiyoruz sürekli.
Resim mi çekip yolluyorlar öncelikle saçlı ve dökülmüş hallerini?
Eee, evet, evet, resimle resimlerini Evet, evet, evet. Çeşitli açılardan, işte ensesi dediğim gibi çok önemli. Ensesini, açıklığını içeren dört beş adet fotoğrafını bize gönderiyor. Biz de değerlendiriyoruz ki belli kriterlere de eğer uygunsa, eee, birkaç tahlil de istiyoruz çünkü. Eee, hani ensesinde saçı olan herkes de saç ektirmiyor.
Hı hı.
Çünkü kalp, şeker, tansiyon, kolesterol hastaları, eee, risk grubunda olduğu için ki lokal anestezi altında yapılıyor. Eee, kişi uyumuyor ameliyatta ama lokal anestezinin de bilinen, eee, etkileri, komplikasyonları olabileceğinden bunlar da çok önemli. Aaa, sonrasında tabii ki, eee, yani yurt dışından gelen hastalarımız için, eee, sağlık turizmi de, eee, gerçekleştiriyoruz. Eee, çünkü, eee, maalesef ki, eee, çok küçük de olsa, aaa, bir takım, eee, insanlarımız, İstanbul'da yaşayan esnaflarımız, eee, yurt dışından gelen misafirlerimizi, aaa, üzebiliyorlar. Biz de artık bu endişe Evet, evet, evet var.
Hala var mı bu?
Eee, bu endişeyi, eee, üze-, üzerlerinden atmaları açısından, eee, biz transport, eee, hava, eee, havaalanı transport, gidiş geliş transport, eee, ve otel konaklamalarını da, eee, organizasyonlarını yapıyoruz. Sonra hastanemizde ameliyatlarını gerçekleştirip tekrar uğurluyoruz.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi sadece bir operasyon için gelmiş olmuyorlar yurt dışından.
Tabii ki.
Güzel ufak bir seyahat, problem çözümü, karşılama var.
Evet, evet. Evet, isterlerse İstanbul, eee, İstanbul'u da bir rehber eşliğinde gezdirebiliyoruz tabii.
Harika. Peki e, yurt dışından gelen bir müşterimiz ya da izleyicimiz ne kadar süre ayırması gerek bunun için? Yani kişinin saçına göre dediniz ama.
Evet, evet. Şimdi, eee, normalde bir seans ortalama, aaa, beş altı saat sürecek bir, eee, operasyon. Eee, operasyonun, eee, süreci de bu arada anlatayım ben s-, eee, saç çıkış süresini.
Lütfen.
Eee, bugün ameliyat olduğunu varsayarsak kişinin, eee, ameliyat sonrasında kişiyi evine uğurluyoruz.
Aynı gün gidebiliyor mu?
Eee, tabii, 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 tabii. O, hastanede kesinlikle yatmasına gerek yok.
Hep lokal anestezi altında herhalde.
Tabii ki. Muhabbetle devam ediyor.
O harika.
Eee, çeşitli, eee, kahvemizi içiyoruz, çayımızı içiyoruz, çeşitli molalarla yemeğimizi yiyoruz.
<laughs>
Eee, bu şekilde molayla devam ediyoruz. Çünkü, eee, kişinin psikolojik haddi vardır. Eee, o haddi aştığımızda gülen yüzler, eee, biraz asılmaya başlıyor.
Çatılan kaşlara dönüşüyor.
Evet, evet, evet. Onun için, eee, molalarımızla hastamızı dinlendirerek altı yedi saat sürüyor. Eee, operasyonun üçüncü gününe kadar biz evinde istirahatini istiyoruz. Operasyonun üçüncü günü tekrar merkezimize davet ediyoruz. Neden? Üçüncü günü başlayıp onuncu gününe kadar devam edecek bir haftalık özel bir bakımı var. Eee, bunu biz ayna karşısında hastamıza gösteriyoruz. Yani yurt dışından gelen hastamız, e, üç gün bize ayırması gerekiyor. Yani üçüncü gün ilk pansuman ve yıkaması yapıldıktan sonra tekrar uğurlayabiliyoruz. E, operasyonun onuncu gününden sonra tabii ki kişi hemen saçlanmıyor.
Eee, on beşinci Evet, on Evet, evet, evet.
İşte o süreç nasıl? Evet, herhalde kazınıyor saçlar öncelikle, değil mi?
Bir numara, eee, evet, çok kısa oluyor çünkü mikro cerrahi.
Ne kadar süre böyle gezecek peki?
Aaa, y sonrasında, eee, za artık zamana bırakabilir. İsterse hiç kestirmeyebilir çünkü, eee, bu sekiz aylık bir süreç. sekiz ay içerisinde ekilen saçların tamamı çıkacaktır. Eee, operasyon Tabii, tabii ikinci ayın on beşinci gününden sonra ekilen saç telleri kırılmaya başlıyor.
Sabır gerekiyor.
Bununla birlikte bu kırılanlar ikinci ayından itibaren çıkmaya başlıyor.
E, kırılma derken Bahadır Bey?
Eee, şimdi şöyle söyleyeyim. Aaa, sadece, eee, atıyorum hastamız otuz yaşında. otuz yıldır sadece kandaki oksijenle ve proteinle beslenen saçlar, eee, enseden çıkarıldığında kuru havayla temas ediyor. Yeni bölgesine adaptasyon, eee, sağlandığı süreç, eee, sürede o saç telleri kırılır, eee, ikinci ayından itibaren çıkmaya başlar.
Doğru.
Bir fidan gibi düşünün. Eee, bir fidan, eee, ekilir, eee, tomurcuklanır. Başka bir yere naklettiğinizde toprağa, toprakla adaptasyon döneminde, eee, tomurcuklarını dökebilir, yapraklarını dökebilir.
Doğru. Doğru.
Aynı mantıkla.
Doğru. Sabırlı bir süreç gerekiyor bunun için.
Evet, evet. sekiz aylık bir süreç. sekiz ay sonra, aaa, ciddi anlamda çok güzel, çok doğal. Eee, tabir ediliyor ya maalesef artık o çim adamvari sonuçlar <chuckles> tamamen tarihe karıştı diyebiliriz.
Yani daha önce başında saçı yoktu ya da bölgesel açılma vardı. En azından bir süre belki hani çim adam gibi gezecek ama en azından çıkacak saçlar olacak.
Evet. Evet. Tabii ki. Artık hiç gezmiyor. Yani çim, eee, şöyle söyleyeyim. O tarz işte doksan derecelik açıyla çıkan saçların, aaa, nedeni esasında tekniğin kalitesi değildir. Açılan kanalların, yani alınan kö-, kökleri yerleştireceğimiz küçük deliklerin yönleriyle alakalıdır. Bu saç ekiminde kişinin en büyük hassas, hassasiyet göstermesi gereken nokta no-, odur. Yani başvurduğu kuruma yönleriniz nasıl, nasıl, hangi yönle açıyorsunuz? Çünkü ameliyatı izleyebiliyor hasta ve onu görebilir. Aaa,
Tercih ediliyor mu peki? İzlemek isteyen hasta oluyor mu?
Tabii ki, tabii ki oluyor ve biz hani, e, bunu açıyoruz.
Çok iyi.
Yani sonuçta, e, kişi, a, her şeyi merak ediyor ve ona yapılan bir uygulama nasıl çalışıldığını görmekte özgürdür.
Peki bu size başvuran hastalarda diyeceğim, e, öncesi sonrası diye daha önce gelen hastaları görmek isteyen oluyor mu? Çünkü sonuçta bilmediği bir şeyden insan korkuyor.
Tabii ki, tabii ki.
Hani nasıl olacak dediğiniz gibi, ne kadar sürecek, acı çekecek miyim?
Didem Hanımcığım, şimdi zaten, e, yani bizim hastalarımızın yüzde sekseni, yüzde doksanı referans zinciridir.
Mutlaka.
E, Ahmet'e ekilmiştir, Mehmet'i gönderir, Mehmet başka birini gönderir, bu şekildedir ama tabii ki, e, kuruma yeni başvuran kişiler de vardır ki, e, biz before and after mutlaka, e, hastalarımıza, e, fotoğraflarımızı gösteriyoruz.
Tabii.
Öncesi ve sonrası. E, isteyen, e, ve, e, müsaade eden hastalarımız olursa, e, bulunmuş olduğu bölgede eğer bir hastamız varsa, e, kendisiyle de direkt, e, diyalog kurduruyoruz, e, ki, e, süreci tabii ki, tabii ki süreci, süreci yaşayan bir insandan dinlemesi açısından eee, daha güvenilir, daha emin olabiliyor.
Görebiliyor. sekiz ayın sonrasındaki halinde görebiliyor. Peki mesela kişi bu saçı ektirdi. Bu saç da normal saç gibi bu şekilde uzayarak kestirmesi devam ediyor mu?
Normal saç gibi değil, normal saç zaten bu.
Nasıl oluyor? Öyle mi şimdi?
Eee, bakıldığında evet, bakıldığında, eee, hani, eee, protez gibi bir şey zannediliyor, peruk gibi bir şey zannediliyor, yapay bir şey zannediliyor ama bu bakıldığında bir doku transplantasyonu.
Bilinmeyen bir soru. Tabii, tabii.
Ense, evet, ensenizde yaşayan canlı kökler ön hattınızdaki boş alana naklediliyor.
Şuradaki saç. İster kestirin, ister uzatın.
İstediğiniz gibi uzatabilirsiniz.
Peki bu saç ekiminden sonra dökülme, mesela tahlil yapıyoruz dediniz.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal bu tahlillerde neden döküldü önce, hormonal, hormonal mı, stres mi, bu gibi etkenler herhalde önce gözleniyor.
Tabii ki. Tabii ki, tabii. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Kişinin sonra o saçların dökülme riski var mı, ekilen saçların?
Hayır, kesinlikle yok. Bu doğaya aykırıdır.
Neden? Nasıl?
Ensedeki saçlar, iki kulak arasındaki ensedeki saçlar genetik yapı itibariyle dökülmemeye kodlanmış. Yani, eee, şöyle söyleyeyim, eski Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel Beyefendi'yi örnek verelim.
<laughs> Yıllarca.
Evet, çok büyük bir açıklığı vardır ama bizim donör olarak nitelendirdiğimiz alandaki saçları hep vardır. Yani belli bir lazer ışını ya da Allah korusun kansere bağlı radyoterapi, kemoterapi görmediği sürece kişi o saçlarını kaybedemez.
Harika. Peki şöyle bir soru daha var. O donör dediğiniz bölgedeki saçlar alınarak başka yere naklediliyor.
Hı hı. Evet.
Yani saçsız bölgeye.
Evet. O bölge seyreliyor mu?
Soruyorlar, o, e, o bölge seyreliyor mu? Oradaki saçı aldınız, orası saçsız mı kalacak? Nasıl olacak?
Evet, eee, şimdi, eee, kökün olmadığı yerden kök çıkmaz. Dolayısıyla, eee, almış olduğumuz bölge tabii ki bir kısım, eee, seyrelecektir ama ne kadar? Eee, yü-, normal bir bireyin ensesinde, donör sahasında yüz seksen ila iki yüz bin saç kökü var. Eee, biz rekor çalışmamızda bunu on dokuz bin üç yüzünü alabildik.
Uf, çok ciddi.
Düşünün ki yüzde onunu seyreltiyoruz. Yani, a, bir de, e, doku deformitesi ensede sıfır altı milimetre çapında, hani bir sıfır yedi, e, uçlu kalemler vardı, kullanırdık.
Evet, evet.
Ondan daha dar küçüklükte delikler olduğu için, e, ve yara da zaman içerisinde iyileşip kapandığı için, e, almadığımız kökler de birbirine yaklaşıyor ve ensede seyreklik olmuyor ki şöyle bir şey geliyor.
İncecik.
E, saçını ektiğimiz kişi başka birini gönderdiğinde, yönlendirdiğinde, e, ihtiyacı olan diyor ki ensede işte çıkıyor saçlar. Çünkü, e, bu delik zaman içerisinde yüzde otuz, yüzde kırk daraldığı için, e, kişi kuaför bile bakıldığında enseden nereden alındığını anlamıyor.
Zaman içinde kendini kamufle ediyor.
E, dolayısıyla evet, saç ektiren kişi de, e, ensede tekrar saç çıktığını düşünüyor. Gönderdiği kişileri de o şekilde söylüyor ama öyle bir şey yok tabii.
Peki bir de şimdi izleyicilerimiz diyor ki benim saçım dökülmeye başlıyor. Ne zaman geleyim yani? İyice açıklık açılsın mı?
Hayır hayır, beklemeye gerek yok. E, yani özellikle İstanbul içerisinde olan, e, kişiler, e, yurt dışında yaşayan ya da İstanbul dışında yaşayan kişilerde bir dermatoloji kliniğine P R P, Platelet Rich Plasma gibi çok güzel bir, e, kök hücre, e, terapisi, bir protein, e, desteği sağlanıyor şu anda güncel olan tedavi. E, saçlarınız dökülmeye başladığını hissettiğiniz an E, P R P tedavisiyle, e, artık altı ila sekiz seans aylık periyotlarda yapılan bir uygulama. P R P tedavisiyle artık bunun da önüne geçebiliyorsunuz yüzde yetmiş yüzde seksen oranında. E, saç dökülmesi otuz beş ila kırk yaşına kadar devam eden süreç Didem Hanım. E, dolayısıyla kişi yirmi beş yaşında saçlarının döküldüğünü hissediyorsa P R P desteğiyle, e, protein desteğiyle artık bu dökülmenin önüne geçecektir. Ama, e, bu sekiz seans yaptırdım artık saçlarım dökülmeyecek mi? Hayır, böyle bir şey yok. otuz beş yaşına kadar risk grubunda olduğu için mevsim dönüşlerinde, yani kıştan yaza, yazdan kışa girerken yılda iki seans mutlaka yapılması önerilir. Neden? Ee, normal bir bireyin en yoğun saçlarının döküldüğü dönem ya da saçlarının kırıldığı dönem mevsim dönüşleridir. Riskli olan kişilerde bu kırılma dökülme olarak karşısına çıkar. Bu riski ortadan kaldırmak için yılda iki kez ama otuz beş yaşına kadar mutlaka yaptırması gerekir.
Peki kadınlarda da aynı mı durum?
Evet, kadınlar...
Çünkü bizler bilmiyoruz, yani bizim hep saçımız dökülüyor, işlem gördüğü için işte boya görüyor, yapılıyor.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet. P R P tedavisi ince olan saçların kalınlaşmasını sağlar ve, e, bakımsız ya da yıpranmış olan saçların da, e, parlaklığını, hacim almasını sağlar. Yani, a, bu nedir P R P? Onu, e, aç-, açmak isterim. E, saç mezoterapisi yapardık bundan önce. E, son bir yıldır hiç yapmıyoruz. Neden? Saç mezoterapisi saçın ihtiyacı olan proteinlerin kimyasal muadilidir. P R P nedir? Sizin kanınızın içerisinde sizden bir on cc kan alınıyor. Sizin kanınızın içerisinde bulunan ama saçlı deriye iletilmeyen proteinden zengin olan kısım, yani trombosit süspansiyonu laboratuvarda ayrıştırılıyor. Ayrıştırılan bu protein, e, napaj yöntemiyle cilt altına özel iğnelerle enjekte ediliyor. E, ve hiçbir alerjik reaksiyon söz konusu değil, hiçbir kimyasal etkisi ya da içeriği söz konusu değil. A, ve, a, düşünün ki bu tedavi kırk kırk beş yaş grubu kadınlarda cilt gençleştirmede kullanılan çok etkili bir uygulama.
Harika.
Artroskopik ortopedi ameliyatlarında kıkırdak doku iyileşmesini, e, ve oluşumunu hızlandıran bir uygulamayken düşünün ki bir saç telinin etkisini.
Çok ciddi, çok etkili.
Çok etkili, çok güzel.
O zaman saçlarımız dökülüyor diye stres yapmıyoruz.
Kesinlikle.
Peki erkeklerde özellikle açılan bölge için genelde şöyle bir düşünce var. İyice dökülsün, ben ondan sonra gider yaptırırım. Çünkü benim bildiğim otuz yaşına kadar, hani, hani takiplerimden, araştırmalarımdan erkeğin saçı otuz yaşına kadar dökülürse, açılma başlarsa başlıyor ya da kırlaşmaya başlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Böyle bir inanış var. Bu doğru mu ve hani
Değil, e, öyle bir şey yok. Dediğim gibi, az önce söylediğim gibi bu süreç otuz beş ila kırk yaşına kadar herhangi bir yaşta olabilir.
erkek kadın fark et, erkek için konuşuyoruz.
Erkek için, erkek için tabii ki. Erkek tipi saç dökülmesidir bu. Ee, otuz beş ila kırk yaşına kadar devam eden bir süreç. Dolayısıyla otuz yaşından sonra dökülmeyecek ya da ondan sonra beyazlayacak diye bir kaide söz konusu değil.
Böyle bir şeyin, evet.
E, açıklık ön hattan birkaç parmak. E, o açıklığı kapattırıp, kişi saç ekimiyle kapattırıp mevcut saçında P R P desteğiyle korursa ya da alternatif tedavilerle korursa, e, tekrar ikinci bir seansa gerek kalmaz.
Hı hı.
iki ya da üç seansta düşünün ki işte insanların korkusu, bir seansta bile ensenin seyreleceğinden korkuyor insanlar.
Tabii, tabii.
iki üç seansta bile bakıldığında seyreklik çok fazla olmuyor ama ne olursa olsun, e, bir seansla üç seans arasında, e, en az otuz bin saç kökü daha fazla, e, enseden alınacak ve seyreklik söz konusu olacak.
Peki bu saç ekimi sonrasında dikkat edilmesi gereken,
Tabii ki bir süreç vardır.
evet, nedir bu süreç?
Ee, ilk on gün kesinlikle, e, havuz, sauna, solaryum, deniz, e, spor aktiviteleri kesinlikle uzağız. E, a-, kişi alkol kullanıyorsa kesinlikle almayacak. E, onuncu günden sonra kabuklar tamamen dökülüp adaptasyon tamamlanacak. E, ama yine de, e, denizden, e, havuzdan, e, ve sıcak etkenlerden uzak olacağız. Ne kadar? En az bir, bir buçuk ay. E, kişi ikinci ayından sonra istediği aktiviteyi yapabilir. Hiçbir yasağı yoktur. E, şimdi yaptırdığında yaza saçlanmış bir şekilde, e, güneşlenebilecektir. Denize de girebilecektir.
Acısız, ağrısız saç dökülme sorunundan ya da açıklık, bölgesel açıklığı olan sorundan sevgili izleyicilerimiz çok kolaylıkla gördüğünüz gibi kurtulabiliyorsunuz.
Evet.
Son bir sorum daha var Bahadır Bey.
Evet.
Kadınlar için şimdi yani saçsız dolaşmak çok zor bir şey. Bu ekimden sonra hani sonuçta hava alması doğal ortamlarda kafanın hava alması lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Peruk kullanımı gibi bir şey söz konusu olabiliyor mu? Çünkü kadınlar biliyorsunuz saçlar başın tacıdır.
Aaa, tabii ki. E, tabii ki, tabii ki. Şimdi yine onuncu gün. onuncu güne kadar, adaptasyon tamamlanana kadar hiçbir şekilde biz, aaa, bir bandana, eee, bir peruk, eee, bir protez, kesinlikle böyle bir şey istemiyoruz. onuncu gününden sonra, eee, kişi istediği gibi peruğunu takıp kullanabilir. Hiçbir sakıncası yok.
Harika. Yani çekeceğimiz bütün sıkıntı işlemin olduğu gün muhabbet, sohbet halinde.
Evet.
Sonrasında bir on gün dayanıyoruz ve saçlı günlere doğru adım adım.
Evet. Sonrasında za evet, evet, zamana bırakıyoruz. sekizinci ayda artık tamamen saçlanmış oluyor.
Bahadır Bey, bu saç ekimi ve P R P konusunu biraz daha açabilir miyiz? Çünkü P R P çok yeni duyduğumuz bir e, sistem diyeyim.
Tabii ki. Hı hı, evet. Evet, özellikle son beş altı aydır, eee, bu P R P desteğini biz saç ekimine kombin yapıyoruz. Yani saç ekimi esnasında, eee, kişiden yine kan alıyoruz, eee, ve, eee, protein desteğini, eee, sağlıyoruz. Bu saç ekiminde ne gibi bir avantaj sağladı bize? Eee, bu sekiz aylık süreci, eee, bazı kişilerde beşinci altıncı ayına kadar geriletti.
Yani beşinci, altıncı ayda o beklediğiniz sonuca ulaşılıyor.
Tabii ki, tabii ki. İki Evet, evet, evet. Saçın yüzde yüzü sekizinci ay çıkarken şimdi altıncı ayda, eee, çıkan hastalarımızı görmeye başladık. Eee, artı ne gibi bir fayda sağladı?
Eee, ekilen literatür der ki ekilen saç köklerinin yüzde onu kişiye göre yüzde yirmisi fire verebilir. Neye bağlı? Sigara kullanımı, alkol kullanımı ya da dolaşım bozukluğuna bağlı. Biz de kişinin kendi proteinini e, enjekte ettiğimiz için e, ekim esnasında e, adaptasyonunu, yani fidana can suyu verdiğimiz için o riski tamamen ortadan kaldırdık. Yani bir fire ortada artık kesinlikle yok. E, önceden bu fireyi dikkate alarak enseden biz yüzde on, yüzde yirmi daha fazla alırdık ve enseyi daha çok seyreltirdik. Artık net rakamla, e, çıkışını görebiliyoruz. Çok etkili, çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bunun yanı sıra kişinin mevcut kendi saçı varsa ya da, e, oyuncak bebek, e, şeftali tüyü gibi, e, evet evet öyle o tarzda bir saçlar varsa, tüyler varsa bunların da, e, ekilen saça faydasının yanı sıra bunların da kalınlaşmasını, hacim almasını sağlıyor.
Bebeklerin ilk saçı.
Bu da çok güzel bir uygulama oldu. P R P destekli saç ekimi.
Evet. Saçlar ilk çıktığında o bebek saçı dediğiniz gibi tüyümsü mü oluyor? Sonra mı saç güçlenip böyle hani saçlaşmaya başlıyor mu diyeyim?
Evet, evet, küçük. Evet. Evet. onuncu gününde, e, dediğiniz gibi oluyor. E, sonra yavaş yavaş hacim almaya başlıyor ki P R P'nin etkisini zaten, e, görmeye başlıyor. E, üçüncü, dördüncü ayında artık, e, yüzde otuz, yüzde kırk, e, çıkış sağlandığı için artık kalınlaştığında, hacim aldığında kişiler hissediyor.
Peki bu operasyon öncesinde kişi diyelim ki e, saçları kuruysa ya da yağlıysa bu saçın cildin şeyi değişiyor mu, kalitesi?
Hayır, hayır. Yani, e, bizim, e, işimiz sadece, e, cildin altında, e, saçın beslenebileceği bölgeye, e, saç nakli yapmak. Cildin yapısıyla herhangi bir, e, yani yapılan işlemin cildin yapısını değiştirme gibi bir ne riski, e, ne de bir endikasyonu söz konusu.
Yani iyi anlamda değişme olursa aslında iyi bir şey ama e, peki.
Evet, evet, evet.
Şimdi saç kaybı olan herkes saçlarına saç ekimi yaptırabiliyor.
Evet.
Resimlerini, fotoğraflarını çektirip size başvurabilirler ya da direkt gelip gösterebilirler.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki, tabii.
Bir karar veriliyor.
Tabii ki. Eee, organizasyon, evet, organizasyon yapılıyor.
Bir günlerini ayırıyorlar. Özellikle yurt dışında izleyen izleyicilerimiz için o bölümü bir daha şöyle bir anlatırsak.
Eee, ne kadar greft, ne kadar saç kökü ekilmesi lazım, kaç seansta olur, olur mu ya da olmaz mı? Bunları değerlendirip sonra organizasyonumuzu yapıyoruz. Havaalanı transferini sağlayıp otel rezervasyonunu kişinin kendi adına yapıp ameliyatını gerçekleştirip tekrar memleketlerine uğurluyoruz.
Hı hı. Harika, çok güzel bir şekilde saçsızlıktan, saç dökülmesinden sevgili izleyicilerimiz çok rahatlıkla kurtulabiliyorlar. İstanbul'da oturanlar zaten şahsen başvurup yine aynı bilgileri alıyorlar.
Evet.
Kısa sürede on gün gibi sıkıntılı süreyi atlatıp bu sorundan da kurtulmuş oluyorlar.
Hı hı.
Harika, çok teşekkürler Bahadır Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi çok güzel aydınlattınız. Bir daha önümüzdeki günlerde sizi yine konuk etmek isteriz.
İnşallah. İnşallah Didem Hanım.
Güzel bir gün tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler.